Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle bu yeni modelimin birinci bölümünü, yani sağ tarafından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu patiğim otuz dokuz ayak numarasına uygundur. Ve üç sıra yirmi üç ilmek ile başladım. üç sıra düz siyah ördüm ve motifime başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak beş tane siyah örüyorum. iki, üç, dört, beş. Sonrasında yeşil ipimi sabitledim. üç tane yeşil, üç tane siyah, bir tane yeşil, üç tane siyah, üç tane yeşil ve beş tane siyah örüp sıramı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İlk sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane siyah, üç tane yeşil, iki tane siyah, bir tane yeşil, iki tane siyah, üç tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya tekrar siyah iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah, üç tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, üç tane yeşil ve diğer kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane siyah, dört tane yeşil, bir, iki, üç, dört tane yeşil, bir tane siyah. Burada pembe ipimi alıyorum arkadaşlar. Onu sabitleyeceğim. Bir tane pembe, bir tane siyah, dört tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir sıraya tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane siyah, bir tane pembe, bir tane siyah, bir tane pembe ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçtiğimde tekrar siyah iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah, üç tane pembe, bir tane siyah, bir tane pembe, bir tane siyah, üç tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane siyah, üç tane pembe, bir tane siyah, bir tane pembe, bir tane siyah, bir tane pembe, bir tane siyah, üç tane pembe ve geriye kalan ilmeklerimi ise siyah ile örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane siyah, üç tane pembe, bir tane siyah, iki tane pembe, bir tane siyah, iki tane pembe, bir tane siyah, üç tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçtiğimde tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane siyah, üç tane pembe, bir tane siyah, üç tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane siyah ördüm. Burada krem ipimi sabitleyeceğim arkadaşlar. Bir tane krem, bir tane siyah, iki tane pembe, bir tane siyah, bir tane krem, bir tane siyah, iki tane pembe, bir tane siyah, bir tane krem ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane siyah, bir tane krem, bir tane pembe, bir tane krem, iki tane siyah, bir tane krem, bir tane pembe, bir tane krem, iki tane siyah, bir tane krem, bir tane pembe, bir tane krem ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya, yani son sıraya geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane siyah, bir tane krem, dört tane siyah, bir tane krem, dört tane siyah, Bir tane krem ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Ve bir motifim oluştu. Başa dönüp üç sıra düz siyah örüyorsunuz. Sonrasında videoyu başa alabilirsiniz. İkincisini de yaptıktan sonra üç sıra düz siyah örüyorsunuz. Sonrasında burun kısmında birlikte tekrar bir tane yapacağız arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla, yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.